Evet arkadaşlar, bu haftaki konumuz renklendirilmiş bez ayağı örgüsü. Ee, biliyorsunuz bez ayağı örgüsünü renklendirmeden önce örgüyü, örgünün raporunu noktayla işaretliyoruz. Bir dolu bir boş olduğu için bu şekilde noktalıyorum. Noktalı olan yerler benim çözgülerimi ifade ediyor. Bir dolu bir boş şeklinde. Evet, sekize sekizlik bir karede bez ayağı örgüsünü renklendireceğim. Öncelikle noktalı, yani çözgü olanları noktayla işaretledim. Noktalı yerler çözgü, boş yerlerse atkı ipliklerimizi oluşturacak. Evet, şimdi renk raporumu belirliyorum. Evet, dört çözgü mavi, dört çözgü de pembe yapmaya karar verdim. Öncelikle buraları işaretliyorum. Daha sonra atkıda da bunlar çözgü renk raporum. Daha sonra atkıda da yine dört mavi, dört atkı mavi, dört atkıda pembe yapmaya karar verdim. Öncelikle bez ayağı örgüsünü renklendirmem lazım. Bu da atkı renk raporum. Ee, şimdi çözgüler burada mavi olacak. Burada da pembe olacak. Şimdi çözgülerimi maviyle işaretliyorum. İlk dört çözgüm mavi. Diğer dört çözgüm ise pembe olacak. Evet, şimdi geldim atkılara. Boş olan kısımları e, maviye boyuyorum. Çünkü atkı renkleri mavi. Diğer atkılarım ise pembe. Bu beşinci atkım. Altıncı atkım pembe olacak. Yedinci atkım pembe olacak. Sekizinci atkım da pembe olacak.
Şimdi e, dokuyacağımız örgü bu şekilde görünecek. İki renge ihtiyacımız var ve dokuma kitine. Şimdi ilk kitimiz arkadaşlar, ilk örgümüz, ipliğimiz mavi olduğu için mavi ipliği alıyorsunuz ve herhangi bir yere şu şekilde düğüm atıyorsunuz. Sıkıştırıyorsunuz yani ipliği. Daha sonra ikinci ipi de sürekli kullanacağımız için ikinci ipi de hemen yanına ne yapıyorsunuz? Düğüm atıyorsunuz. Bir boşluk bırakıp düğüm attınız. Yanına da atabilirsiniz, fark etmez. Evet, şimdi örgüye baktığınızda ilk dört tanesinin mavi olduğunu görüyorsunuz. İlk dört çözgüyü mavi ipliğime göre hazırlıyorum. Bu birinci çözgü. Bu ikinci çözgüm. Bu üçüncü çözgüm. Bu da dördüncü çözgüm. Dört tane çözgüyü attınız ve bıraktınız. Şimdi sıra geldi pembede. Bu sefer pembeyi dört tane atıyorum. Bakın pembeyi zaten hemen bağlamıştım. Pembeden dört tane çözgü hazırlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi pembeden de dört tane hazırladım. Daha sonra mavi devam edeceği için arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Boş olan kısma maviyi getiriyorsunuz. Maviden devam ediyorsunuz. Evet, maviden de dört tane çözgü hazırlıyorum. iki, üç ve dört. Evet, şimdi tekrar pembeye geçti sıra. Bakın pembeye geçerken kaldığım yerden pembe ipliği takıyorum ve devam ediyorum. Pembeden de dört tane geçireceğim. dört çözgü. Evet, geçirdim. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar iki rapor var. Yani şuraya bakarsak eğer bir raporumuz dört mavi dört pembe çözgüden oluşuyor. Burada dört mavi dört pembe, tekrar dört mavi, tekrar dört pembe. iki tekrar yapmış olduk. Bunu devam edebiliriz. Tekrar bir rapor daha yapalım.
Bakın yine buradan aktardım buraya. dört çözgü daha hazırlıyorum. Şu an için bağlama vesaire herhangi bir şey yapmıyorum. Sadece atlatarak çözgülerimi hazırlıyorum. Evet. Tekrar pembeye sıra geldi. dört tane mavi çözgü attım. Pembe çözgüyü de bakın bu aradan geçiriyorum. Evet, dört tane de pembe atıp bitiriyorum. Evet, burada bitti. Şimdi iplerimi keseceğim ve bağlayacağım. Şöyle belirli bir alandaki yere kadar kestiniz. Kestikten sonra bu kısma bağlıyorsunuz. Bir tur atıp buradan bunu bağlıyorsunuz ya da bunu da ikisini birlikte çekip ikisini birbirine de bağlayabilirsiniz. Buraya bağladım. Şimdi biliyorsunuz atkılara başlamadan önce çözgülerimi sıkılaştırmam gerekiyor. Bu taraf böyle düzgün görünüyor. Bu tarafa baktığınızda ise gördüğünüz gibi ipliklerin aktarmaları görünüyor. Şimdi bunları, çözgüleri tek tek elimle sıkıştıracağım. Ki daha gergin bir tutum olsun istiyorum. Atkılarımı atarken bozulmaması için. Önce mavileri sıkıştırıyorum. Aynı zamanda çözgüleri sıkıştırdığınız için örme esnasında açılmayacaklardır. Evet, bu işlemi tek tek bütün çözgülere uyguluyorum. Evet, mavileri sıkıştırdım. Şimdi pembeleri sıkıştıracağım. Evet, elimle ne yapıyorum? Potluğunu alıyorum. Arada çıkabilirler. Ee, takılmalı olduğu için tekrar takabilirsiniz. Evet, şimdi çözgülerimi sağlamlaştırdım. Gördüğünüz gibi dört mavi, dört pembe olacak şekilde sırayla dört mavi, dört pembe, dört mavi, dört pembe, dört mavi, dört pembe, üç tekrar yaptım. Şimdi atkılarıma bakıyorum. Gördüğünüz gibi atkılarım da mavi ve pembe diye devam ediyor. Öncelikle mavi atkımı hazırlıyorum. Biliyorsunuz artık mekiğimize geçiriyoruz. Evet, mekiğe nasıl takıyorduk? Şu şekilde tutup buradan dilinden geçiriyorduk.
Bu şekilde atkılarımızı hazırlıyoruz. Bunu hazırladım. Pembeyi de böyle bir plastik bir iğneye hazırlayacağım. Bundan geçiriyorum çünkü iki tane mekik yok elimde. Siz de herhangi bir filtekeye ya da evdeki bir iğneye geçirebilirsiniz ipinizi. Evet, bir tane iğneye geçirdim. Diğerini de mekiğe taktım. Şimdi ilk e, atkımı atıyorum. Mavi renkte olması gerekiyor. Bir dolu bir boş gidecek. Bakın başlıyorum. Bir dolu, bir boş, bir dolu, bir boş, bir dolu. Dolu olan kısımlar yukarıda kalacak, mekiğin üstünde. Boş olan kısımlarsa mekiğin altında kalacaklar. Bir dolu, bir boş, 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 bir dolu, bir boş şeklinde gidecek. Ve birinci atkımı mavi olacak şekilde attım. Şu kısımda biraz pay bırakın. Çünkü tahtadan çıkaracağımız zaman buraları bağlıyoruz. O yüzden biraz boşluk olması önemli. Diğerine geldiğimizde ise bez ayağı örgüsünü biliyorsunuz. Boş olan kısımlar dolu, dolular boş olacak. İkinci atkımı da atıyorum. Evet, dolu boş, dolu boş, dolu boş olacak şekilde. İkinci atkımı da attım. Evet, dört atkımı da atıp e, tarakla güzel bir şekilde sıkıştırdım. Daha sonra bunu böyle bırakıyorum. Elime diğer ipimi alıyorum. Çünkü dört tane atkıdan sonra görüyorsunuz dört tane de pembe yapmam gerekiyor. En son e, bir boşta bittiği için ben bir doludan başlıyorum. Bir dolu, bir boş, bir dolu, bir boş, bir dolu, bir boş şeklinde pembe atkımı da atıyorum. Evet, pembe atkımı da attım. Bu şekilde bunu da yavaş bir şekilde sıkıştırıyorum. Daha sonra ikinci bakıyorum, altıncı atkım da pembe. Tekrar onu da pembe yapıyorum.
Evet, bir raporu tamamlamış oldum. Gördüğünüz gibi dört tane mavi, dört tane de pembe atkımı attım. Bu sefer tekrar ne yapacağım? Rapor tekrarı yapacağım. Yani mavi ipimden bir dolu bir boş yapmaya devam edeceğim. Bu şekilde dört mavi, dört pembe olacak şekilde örgümüz devam edecek. Evet, bir dolu bir boş. Dolu olanlar üstte, boş olanlar altta. Tabii iki ipin karışmamasına dikkat edin atkıları atarken. Kenarlarında böyle durabilirler. Kesmenize, bağlamanıza ya da herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bu şekilde devam ediyor.